Noyan Özkaya ile Liderlikte Adım Adım serisinde bugün takım koçluklarının kurum kültürüne etkisini ele alacağız. Noyan, bir önceki seride dedik ki takımlarda psikolojik güvenliğin ne kadar önemli olduğunu ve bunun çıktılarının e, hayalimizden de daha büyük etkileri olduğunu konuştuk. Ne dersin? E, yaptığın takım koçluklarında bu koçlukların kurum kültürüne etkisi ne oldu?
Evet. Ee, takım koçluklarının kuruma nasıl bir etkisi oluyor? Çok bunda böyle ya muhakkak bir bağlantısı vardır ama kesin her zaman var etkisi demekte zorlanıyorum. Ee, ya şöyle bir etkisi oldu. Bu takımda neler değişti ya, bunu gördüm, gözlemledim. Nasıl oldu bu deyip diğer takımlara da bunu yaşatalım deyip bunu yapan bir kurum oldu. Arka arkaya üç takım koçluğu yaptık orada. üç önemli grubun takım koçluğunu yaptık. Bunlardan bir tanesi de hatta bu olur mu emin değiliz. on iki yıldır bu takım çok sıkıntılar yaşamış denen takımlardan bir tanesiydi ve oldu. O da çok güzel oldu. Yani kuruma şöyle bir şey oluyor. Wow, bak o takımda oldu, bu takımda da olur. Aa bu takımda, aa hepimiz böyle olmayız gibi bir etkisi oluyor. Ama ben başka bir parantez daha açmak istiyorum. Gene somut yaşadım. Takım koçluğunun takım kültürüne büyük etkisi oluyor. Ne demek istiyorum? Normalde hep şunu derler. Ya takım koçluğu aldırdık. Ben bunu çok duydum sektörde. Aldırdık. üç ay, iki ay sonra etkisi bitti falan. Benim deneyimlediğim takım koçluklardan bir tanesinde zaten program bizde uzun altı ay sürüyor, yedi ay sürüyor. Aralara vakit koyarak yapıyoruz. Ki de, gerçekten değişime gerçekten ölçümleyelim diye. Sahaya yansımasını görelim diye. Takım koçluğu bitti. Her şey çok güzel, ayrıldık. Aradan iki, iki buçuk yıl geçti. Ben takımın lideriyle bir gün e, karşılaştım. E, bir tesadüf ettik bir restoranda. Aa ne haber, nasılsın falan filan. Ve çok büyük bir merakla sordum. Yani iki buçuk yıl geçti. Şu an ne oldu? Dedi ki abi takımın yüzde altmışı değişti dedi. Çok gidenler gelenler oldu. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, her yeni gelene bizimkiler, geride kalanlar, o çalıştığımız bütün e, takımla ilgili işte takım anayasasından tut, e, kullanım kılavuzlarına, e, işte çatışma protokolünden tut, e, toplantı anayasasına bütün verileri tek tek paylaşıyorlar ve her geleni bu kültüre ortak ediyorlar. E, ve hala da yaşıyor dedi. E, çok etkilemişti beni. Çünkü takımın yüzde altmışı gidip kalanlar hala her gelene aynı böyle deneylerde olduğu gibi o kültüre adapte ediyorsa demek ki e, bir kültür oluşmuş orada. Sadece bir takım koçluğuyla bir takım verimliliği değil, bir kültür oluşmuş ve bu kültür sevilmiş.
O yüzden takım kültürü çok etkili. Takım kültürüne çok büyük katkısı var. Kurumlara da güzel bir örnek oluyor. Diğer takımlarımız da böyle bir takım olsun.